Şöyle biberleri soğanların üzerine koydum. Bir boş tabak daha getirdim. Domatesleri tek tek soyacağım. Onun içine doğrayacağım. Bunlara yumurta domates diyorlar Bursa'nın. Etli olur, sulu olur, çok güzel menemeni olur. Tavsiye ederim yani. Ve bol miktarda ekilip biçildiği için hesaplı da olur yani. Bunun şey oranı fazla. Et, etli olur yani. Etli olur arkadaşlar. Salçayı falan bundan, genelde bundan yaparlar. Hem hesaplı oluyor, ucuz, hem de etli olduğu için. Tabii her domateste olduğu gibi şu kök kısmını şalgam suyu, soda, onlar da bana yetiyor. Çok sıcaktı ya Ankara'da, aldıydım öyle hani değişiklik olsun diye canlı yayınlarda. Meşrubatı yoksa çok sevdiğimden falan değil. Ama ara sıra canım deli derecede Coca-Cola ister yani böyle. O Kamboçya'da aç kaldığım, hastalandıktan sonra bir şey yiyemedim. Bilmeyenler aç mı kaldı oralara gitti falan diye düşünmesin. Bir hastalığa yakalandım. Sivrisineklerden veya ondan sonra hijyen olmayan bazı koşullardan dolayı da olabilir, bilemem. Çok teferruata indik zamanında, şimdi gerek yok. O kadar fazla. Kalem arkadaşlar gibi sarma olur ya, ben de doğramışım nasıl, bana şuna bakar mısın?
Arazide bunu yapıyorum yani. Kaç kişilik menemen var burada? Gelin arkadaşlar, buyurun hepiniz gelin. Şu domatesler kalsın abi. Onları ben kahvaltılık, salatalıklarım. Bir tane soğanım, iki tane hıyarım. <laughs> Ve üç dört tane bunları da kütür kütür yiyorum yani. Ve şeylerim var. Ee, onlara da bir poşet ayarlayayım. Olmazsa şu poşete koyuyorum. Bunları kütür kütür yiyorum ben abi. Acı biber bunlar. Yumurtalarım soğudu. Şu tahtayı yıkayacağım, bıçağı yıkayacağım. Bunların işi bitti. Şuna yumurtalarımı koyacağım. İki. <laughs> Fırsatı buldum mu ekmeğimin arasına gömeceğim. Domates, salatalık ya da böyle hemen soyacağım iki tanesini. Altı tane var. Bir tanesi patlamış arkadaşlar. Ulan bak ta yukarıdan düştü. Mızrak gibi saplandı, geri aşağı indi. İğne var ya, iğne. Bunu o, bu iğne arkadaşlar. Baya baya güzel pişmiş ya. Yiyelim bir tanesini. Bakın ne kadar güzel soyuluyor böyle. Biraz enerji versin abi. Patlamış ya, içine su girmiş. Birini soydum. Bir de peçete getireyim şuraya ya. Allah Allah. İşte piknik böyle zor iştir arkadaşlar. Zor işte. Çetrefilli ve zordur yani. Şöyle tuz. Hmm. Çok güzel. Şimdi şuna da biraz tuz atalım.
Uğraştırmasın bizi sonra. Hepsine yetecek kadar attım. Tenceremi yıkadım. İçine biraz yağ koyacağım. Getirdim sıvı yağ, baksanız arkadaşlar. Bayağı koyacağım, biraz değil de hani. Bu buna yeter mi? Yeter. Biraz daha koyabilirim. Bol yağlı olacak çünkü. Şurasını sileyim hemen. Artık atalım abi. Şu beş yumurtayı da bağlayalım. Sebzelerimizin içine koyalım. Bunu da bağlayalım. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, yumurtamızı, şunlar her daim yanımda bulunması gereken malzeme. Karnım acıktığı zaman o poşeti alacaksın. Çıtır çıtır taptaze ekmek fırından. Çayını demleyeceksin abi. Hemen yağın kızmasını beklemeden hepsini boşaltalım içine. Çünkü havada rüzgar var. Mangal yerinin altında yaptığım için biraz sonra karıştırırım onu. Bu da tamam. Şu tabağa da atalım artık. Çöpümüzü de biriktiriyoruz. Yarısı doldu neredeyse. Ee, çok yaptım abi. Boşuna sizi davet etmiyorum. Buyurun gelin diye. Dipsiz göldeyiz işte bakın. Biraz da buna tuz. Kolay erisin. Kolay erisin. Şimdi gideyim arkadaşlar. Tüpün altını yakayım. Şunu koyayım. Ondan sonra bu güzelce olsun. Domateslerimiz erisin. Sarımsaklar. Ondan sonra üzerine yumurtayı kıracağız. Karıştıracağız. İşlem tamam. Ekmeklerin arasına önce karnımızı doyuracağız. Sonra da ekmeklerin arasına gömeceğiz. Yanında ne var? Yanında da hangi meşrubat kaldıysa onunla idare edeceğiz. Çayı çünkü buradan ayrıldıktan sonra farklı bir güzergah. Bilmiyorum nereye gideceğimi. Dolaşıyorum serseri mayın gibi. <laughs> Kime çarparsam artık.
Çarpmaya çalışırken çarpılmayalım da. Kimseyi çarptığımız falan yok. Kendi yolunda aheste aheste bir insanım ben. Serseri mayın gibi diyorum ya, dolaşıyorum yani o yönden. Son durum şu arkadaşlar. Son durum bu. Şurada bir şey kaçmış lan. Şöyle. Bunları bir halledelim şimdi. Çam dikeni falan sürekli temizlemek zorunda kalıyorum terlik. Terlik uygun değil yani buraya. Ayakkabılara ihtiyacım var. Ama yazlık yerde de işte ayakkabıyı fazla giyemiyorsunuz yani. Çok sıcaklarda. Bu sefer de ayağınız pişiyor. O zaman bu kısa küçük çoraplarla, yani baget tipi çorap mı diyorlar, ne diyorlar? Terlikler çok iyi gidiyor. Onu da antiparantez söyleyeyim. Limonum kaldı böyle. Çay yapacağım zaman içine şöyle kesiyorum bir parça, atıyorum. Ama bunu koyacak şeyi yok yani şu anda. Arkadaşlar, şunun içine koyabilirim. Bahsettiğim gibi yumurtalarım hazır. Şimdi bunları da bez getirdim. Şeyi ıslattım bir de böyle. Şimdi yapacağım işler, şunu yıkayacağım arkadaşlar. Su bulup bıçağı yıkayacağım. Kurulayacağım. Ekmekleri yani kesip karnımı önce bir doyuracağım. Sonra kesilmiş ekmeklerle yiyeceğim. Ee, önce Trabzon ekmeği. Ondan sonra siyez ekmeğinin bir tane ikili elli liralıklardan. Ama siyez ekmeği olduğu için daha pahalı. Ondan sonra sanıyorum kaç lira verdim ben ona ya? yetmiş lira mı yetmiş beş lira mı ne? Onun unu farklı çünkü. Onu keseceğim ortadan. Büyük. Ondan sonra üstünü çıkaracağım biraz kapak şeklinde. İçine dolduracağım. Bastıracağım, üstünü kapatacağım. Saracağım. İki tane ayarlayacağım ondan. Onun dışında kalanını da burada yiyeceğim yani. Önce yiyeceğim, sonra ekmekleri ayarlayacağım.
Sadece burada kalacak olan tuz. Yağla şu sebzeleri götürüp arabaya koyabilirim artık. Bu yumurtaların da hepsini kıracağız. bir, iki, üç, dört, beş tane. Tahta kaşığımız da burada. Karıştıracağım şimdi onu. Çok fazla da yanmasın. Her yerini kapattım ya. Şöyle çevirsem görebilir misiniz? Göremezsiniz. Ne yapacağımı göremezsiniz. Tam kıvamında arkadaşlar. Şu bir. Şu iki. Bir parça şey kaçtı. Hem de çekim yapıyorum ya. Üç. Evet değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere menemenimiz hazır. Hazır. Nasıl görünüyor? Tabağımızı ayıralım. Karnımızı bir doyuralım. Kalanını da güzelce ekmek arası yaparız. Şöyle. Of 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 of. Acıktık ya. Şöyle. Biraz daha koyalım. Of kire of. Şimdi bir ekmek getireyim ben. Ondan sonra bunu bir yiyelim, gömelim yani. Şöyle yapalım onu da. Heh. Şimdi iyi oldu. Şu taraf daha iyi çeker esasında. Güneşi arkaya alırsak.
Şöyle daha iyi çıkar. Güneş burada. Bir tadına bakalım. Şu siyez ekmeğim. Şu da normal pamuk gibi Trabzon ekmeği. Şamandıra yapacağız. Şöyle yağlı ve sulu tarafından. Allah Allah. Hmm. Kahvaltıyı da sağlam yaptım ama yoruluyor ya insan. Tuzu gayet güzel. Şöyle bunu da sizin için yiyeceğim. Şöyle.
Lavabo hemen arkamdaki kulübenin içindeymiş. Kesme tahtasını orada yıkadım bıçakla. Ayakkabıları da giydim. Çok güzel olmuş ya. Malzemeden hiç kırpmadım. Sakınmadım. O yüzden lezzetli. Bugün hiç can gelmedi ya. Buranın etrafı çevrili duvarlarla. Hayvanlar geçemiyor demek. İçeride bir tane bile yok, görmedim. Bir ara ses duyuldu arkalardan. Gelirse şu tabağa biraz menemen koyarım. Şu ekmeklerin hepsini veririm. Kurt gibi yer vallahi, bir tanesi bile köpeğin. Sarımsakla muhakkak deneyin arkadaşlar. Şükürler olsun. Karnımı doyurdum. Uçar uçmasına da her defasında kalkmak zorundasın yani. Şunu ayarlayayım da.
Rüzgar çok. Ekmeğe baksanıza ya. Bir tanesi bizim şey gibi, e, iki buçuk üç ekmeğimize bedel neredeyse. O kadar dolgun için yani. Şöyle. Hop hop, sulu yağlı tarafından şöyle koyalım. Dedim ya uçacak diye. <laughs> Uçsun abi, ne yapayım ya. Alırız uçtuğu yeri. Vallahi bu artacak arkadaşlar. Bir tane can gelse de versek ya. Şu artanlara suyuna bandırsam komple yağına. Ekmek arası menemen arkadaşlar, fiyatı ama orijinal her şeyiyle. Şöyle birazcık da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Ekmek arası menemen. Ekmek özel. Arkadaşlar, siyez ekmeği arası menemen. Orijinal ürünlerden. Taşköprü sarımsağı. Hakiki Bursa domatesi. Acı biberli. Harika. Böyle işte yaptım. Kapatacağım. Daha bunun yağı da burada duruyor be. Şerbeti duruyor. <laughs>